Yüzüme bakma.
Demek ki istenilince düşünülüyormuş.
Ya. Yani kızmasak böyle şeyler olmayacak. Ne? Allah'ım ya. Ne yazmış?
Beni affet, seni seviyorum.
Beni affet, seni seviyorum.
Hemen yumuşama.
Naz yap biraz naz.
Bayağı uğraşmış. 100 defa falan seni seviyorum yazmış.
Kalbi çok orantılı kesmiş ha.
Bir şey diyeceğim. Elmaları güzel yapmış ama.
Elmalarda da bir şey yazıyor sanki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Herkesin sevgilisini tanıdığını görüyoruz bu vesileyle. Didem yemek yapıyor. <laughs>
<laughs> Didem de yemekle mi gelecek acaba?
Belki sana yapmıyordur Adnan.
He bak oradan şeymiş.
Seni seviyorum.
Ünal'ın yazdıklarından bir şeyler kapmış. Seni çok özledim. Hayatımın anlamısın. Bir yılımı ve her yılımı seninle geçirmek.
Hayır yok, Ünal'ın yazdıklarından.
İyi kimsin?
Aa, yazılar mı var?
Tabii.
Aa, arkadan görmedim.
Adnan.
Dur. Yazılar mı var? Ne yazıyor? Sen benim mutluluğum, neşem, hüznüm, ümidim, hayallerim, ömrüm, umudum oldun. İlk roman tilkiliğimi sende yaşadım.
Roman tilkiliğimi.
O ne ya?
Roman tilkisi mi?
O ne ya? İlk karı sende yaşadım. İlk maskeli baloya gidişimi senle yaşadım.
Gökhan bazen aynı duyguları yaşıyoruz seninle, yemin ediyorum.
Yeni yıla ilk kez sevgilimle senle girdim. Ve daha birçok şeyi ilk senle yaşadım. Bana küsme, ben senin küçük sevgilinim. En kısa sürede hatamı telafi edeceğim. Onur Aycan, seni kırdığım için özür dilerim. İyi kimsin? Bir yılımı ve her yılımı senle geçirmek istiyorum. Hayatımın anlamısın. Seni çok özledim.
Yapma yapma. Hemen yumuşama.
Ya düşünmüş yapmış, ne yumuşamıyor.
Sibel de biliyorsun yılbaşında bayağı yeteneğini göstermişti. Beyler mavi kutu geldi meşhur.
Hayda.
Ve kapıda bunu veren kutuyla beraber kızlar evine gidin diyor.
Kutuyla beraber kızlar evine gidin.
Ödül. Ödül.
Allah Allah.
Ha gene ödül haftası ya.
Kutuyu açmayın diyor.
Ödül.
Hep birlikte mi?
Ödül ödül.
Ha doğru.
Açmıyor muyuz?
Ha.
Açmıyorum.
Hadi o zaman.
Al.
Hadi beyler.
Geçen hafta ödül müydü?
Abi hala.
O şey de ödüldü aynen. Bu da ödüldür herhalde.
Romantik romantik falan filan var ya.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.